Öğrenci.
Öğrenciyim.
Araştırma görevlisi.
Öğrenci.
Stajyerim şu an.
Pazarlama.
Öğrenciyim, aynı zamanda çalışıyorum.
Öğrenciyim.
Sosyal medya uzmanıyım.
Öğrenciyim.
Öğrenciyim.
Bu festival aslında yani öğretilerim üstüne bir şeyler kattı bana. Ee, konferanslar olsun, konuşmacılar, farklı insanlarla tanışma imkanı yarattı.
Yani aslında daha çok e, hani kendi arkadaşlarımla, eski görmediğim medya planlama şeyleriyle, arkadaşlarımla, çalışanlarla daha çok e, yani hani bildiklerim tekrar bir üzerinden geçildi gibi böyle.
E, festival açıkçası çok keyifli oldu. Çünkü konferansların yanı sıra e, bu şey bahçe alanında güzel etkinlikler düzenleniyor, ikramlar oluyor. Yani hep bir arada böyle bir organizasyon yapılması bence çok hoş.
Bu festivalden önce öğrenci olduğum için çok teorik bilgiler duymuştum ve daha çok hani ders olduğu için bu kadar hakim değildim ama festivale geldikten sonra bunu yapan insanlardan dinleyince, bunlar öğretmen değil de deneyimli insanlar olunca daha farklı bilgiler edindim açıkçası.
Festival güzel şeyler katıyor tabii. Her sene katılıyoruz. Öncelikle network açısından bizim için yararlı. Markalarla, müşterilerle veya camiadaki sevdiğimiz işlerini takip ettiğimiz insanlarla birebir tanışma şansı buluyoruz. Festivalin en büyük katkısı bu.
Bu festival bana eğlenmeyi öğretti. Arkadaşlarımla çok iyi vakit geçirdim. Öyle.
Bu festival bana bedavanın gücünü öğretti. Ee, bedavayla her şeyi yapabil- yapabileceğimi anladım burada.
Yani bayağı bir şey öğrendim aslında. Farklı e, konuşmacılar vardı pazarlamayla ilgili. Var olan iş yapışta neleri düzeltmemiz gerektiğini ve e, günün trendlerinin ne olduğunu aslında özetleyen güzel bir festivaldi.
Aslında bir aydınlanma yaşadım diyebilirim.
Yani yeni şeylerle karşılaştım. Beklediğim birkaç şey hakkında fikir öğrendim mesela. üç D printer'la alakalı çok şeyle pek bir alakası yok olayla. Bu şekilde şimdilik. <laughs>
Yani sektörün en azından bir araya gelebileceğini görmüş oldum. Daha e, bütünleşik bir vaziyette ve eğlenceli. Aynı zamanda farklı işleri görebilme şansı her zaman insanın eline geçen bir fırsat değil.